Stop what you're doing and listen.
Merhabalar efendim. Arkadaşlar selam. Şeyim neredeydi? Şimdi bugün, hatta bu hafta, yani bugün günlerden çarşamba. Genel olarak bu hafta sınav haftası. Fakat benim sınavlarım 2 gün. Yani bütün sınavlarımı 2 güne vermişler. Çarşamba günü 2 sınavım, yani bugün 2 sınavım vardı. Sabahleyin birini teslim ettim. Şimdi çizim yapmak için okula gidiyorum. Oha, arabaya bak. Perşembe günü de 3 tane sınavım var. Onlar da esnek konut, dijital tasarım araçları, bu bilgisayar işte falan pişman. Esnek konut da benim seçmelim oluyor. Bir diğeri de tarih. Sınavlardan ikisinin arasında yarım saat falan var. O kadar kısa bir sürede. Niye böyle bir şey yaptıklarından hiçbir fikrim yok. Yani bütün haftaya yayma şansınız varken niye 2 güne sıkıştırıyorsunuz ve bizi yoruyorsunuz? Neyse. Şimdi okula gideceğim. Toparlandım, çıkacağım. İlk defa sınav haftasında vlog çekiyorum. Biraz stresliyim açıkçası ama halledilir inşallah. Bu arada sınavlarımın hepsi yüz yüze. Yani çoğusu yüz yüze. Perşembe olan bütün sınavlarımın hepsi yüz yüze. Masamın haline bakın. Dün antrenmana gittim. İftarı bazen antrenmanda açmak zorunda kalıyorum ama yemeği unutmuşum arkadaşlar. Suyla açmıştım. Ondan sonra sularım. Şurada mimari malzemelerim duruyor. Ders çalıştığım notlar, motlar, bir şeyler. Ay. <clears throat> Öyle. Şimdi topladım burayı. Yatağım yine dağınık. Burası böyle. Şunlar bana ait. Bunlar bana ait. Şurası bana ait. Böyle oluyor. Yani hayatımı bu şekilde idame ettirebiliyorum. İnanın. Ay. Şimdi toparlayayım şurayı bir adam gibi. Saat 1.30'da çizim yapmaya başlayacağız. Şu anda saat 12:10 geçiyor. Okulda birkaç arkadaşım varmış. Şimdi onların yanına gidiyorum ama bilgisayarımı falan toplamam lazım. Gerçekten şu vizelerim bitsin. Kesinlikle toparlanacağım. Aynen toparlanacağız. Şu bilgisayar götürmeyi de hiç sevmiyorum. Aa, bu arada cumartesi günü Hibalarla, Ranalarla birlikte iftar açacağız. Cumartesi günü Süreyya plajı diye düşündük. Farklı bir yer görelim diye. Bakalım neler olacak. Cuma gelsin hayırlısıyla da. Bu arada bu sınavlar benim okulda girdiğim ilk sınavlar olacak. Dün Zişan girmiş, optik form falan dağıtıyorlarmış. Yani doğal olarak. Allah rızası için şu yatağımı düzelteyim, geliyorum. Hadi bakalım gidiyoruz.
Yeah, I bet little baby gon' give it up. I said, little shorty, don't fuck this up.
Yaz geldi harbiden. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu ara benim uyku düzenim Ramazan dolayısıyla aşırı kötü. Yani 2-3'ten aşağı uyuyamıyorum ki ben bu kadar geç yatmayı hiç sevmem yani. O da neden? Şöyle. O da arkadaşlarım birazcık geç geliyorlar ve hani sahur hazırlıyorlar. Ben sahur yapmıyorum. İftar yapıyorum sadece. Dolayısıyla hani onlar sahur hazırlığı yapıyorlar. Yok ışıklar açılıyor, kapanıyor. Bir şey demiyorum çünkü ihtiyaçları var yani, yapıyorlar ki. Öyle. O yüzden 2'den 3'ten aşağı hiç uyuyamıyorum, dalamıyorum. Bir de zaten sınavın stresi mitresi, her şeyi düşündüğüm için kafamda öyle bir uykusuzluk var yani. Herkes kendini dışarı atmış arkadaşlar. Şimdi benim bir kargom vardı, onu alacağım. Sizi kayda alıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız?
Ya yine bir YouTube videosu, yine ben. Söyleyeyim mi?
Dünkü videoyu izlerken o kadar eğlendim ki.
Dün ben altıma ediyordum bir şey söyleyeyim.
Ay ödüm koptu.
Yarıldı ya, yarıldı. Bir şey söyleyeyim Video en iyisi.
Ben çok güldüm izlerken.
Edit çok iyiydi.
Aşırı keyifli.
Ne ara vakit editlemiş öyle.
Kanka deli güzel olmuş.
Ben ne yapayım?
Kanka çok uzun sürmüyor benim video editlemem ya.
İyi.
O zaman niye sık editlemiyorsun?
Geliyorum aşkım bekle. Bir şey söyleyeceğim.
Ya bak bak. Bak bak. Seda Hanım'a bak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yaptın mı? Kardeşim. Oha ya. Ama siz çok güzel yapmışsınız oğlum. Bu ne? Ben var ya asla böyle çizmiyorum ha. Helal olsun.
Yüz yüzeden kalacağım kanka, başka ne?
Arkadaşlar biz de DTA'dan bir tek alıyoruz.
Abi asıl çağdaş mimarlıktan al.
Kanka ben
Ben ezberliyorum kardeşim.
İyi o zaman.
ezberlemek lazım tabii.
Ben esnek kontu ne yapacağım biliyor musun? Week 2'nun notlarını detaylı çıkardım. Bakın sınıfı anlatıyorum. D406 sanırım. Yağmurlu diye girmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. DTA'da eski sorular çıkacakmış.
Eski sorular nerede kaldı?
Revit'ten.
Revit'te. Emin misiniz?
Ha?
Kanka kim söyledi bunu? Ben artık kimsenin sözüne inanmıyorum çünkü.
Kanka geçen sene
Ama aynı şeyler anlatmıyor ki.
Ama kanka o zaman boşu boşuna mı o kayıtları yüklediler?
Bir de aynı şeyler anlatmıyor ki.
Bak ilk dersten daha giydirme cepheyi anlatıyordu adam.
abi şey anlatmış.
12.56 yarım saat var çizime.
15 dakikaya gelmesi lazım.
Bak bunun Revit'i iyiymiş oğlum.
Bunun Rhino'yu hiç izlemedim ama işte
Videoları izliyorum.
Bak ben izledim.
Münir Hoca'yı izleyeceğim.
Kanka ben Serkan Hoca'yı full izledim.
Ben de öyle. Onu izliyorum. Kanka yumurta kapıya dayanmadan ben bir şey yapamıyorum. Ben şimdi bugün yapacağım.
Evet, kaydı var onun. Kanka izleyeceğim, daha izlemedim.
Herkes şey izleyeceğim daha izlemedim.
Kanka son dakika izlenir o. Sen şaka mı yapıyorsun?
Kanka bir şey söyle. Evet kanka son dakika izliyorum, unutuyorum ben.
Ben sınavda, ben tarih sınavından çıkınca izleyeceğim onu, sonra da
Heh, aynen. Euro 0 Münir Hoca'nın özet yaptığı sınav 14'ünde olacağımız sınav. Yakın tarihte değil mi?
Aynı şeyler çıkmıyor mu aşağı yukarı?
Bilmiyorum.
Hayır, birinde daha çok
Hafta sonu olacağımız sınavda Mebis Tekin'den sorumluyuz demişti. Ben onun yalancısıyım.
şöyle
O zaman Mebis Rhino videolarını şu an zaten tamamen salıyoruz. Zaten sonra da izlemem de.
Evet,
<laughs> Ama şimdilik izleyecekmişiz gibi yapalım.
bir şey sormak isterim şu anda.
Sor. Heh.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Münir Hoca bize özet ders anlattı ya.
Evet.
O yarınki sınav mı?
O yarınki sınav mı? Evet.
Hayır, evet.
Evet.
Yarınki sınavda sadece Revit yok. Revit ve Rhino yok mu?
Hayır. Evet.
Evet.
Tamam, onda Münir Hoca özet yapmadı mı?
Evet.
Gökhan Hoca yapmadı.
Tamam aynı.
Tamam o zaman sadece Münir Hoca Rhino
İnşallah hiçbirinden kalmayız.
Revit de Gökhan Hoca yapmadı özet.
Revit Hoca. <laughs>
Yapmadı, evet.
Yapmak zorunda değil ki kanka.
Sadece Münir Hoca yaptı. Tamam.
Zaten Münir Hoca bize acıdığı için yaptı zaten onu.
Evet, hiçbirimizden ses yok.
Muhtemelen. Fatma Nur'un göz makyajı çok güzel olmuş.
Ben de aynı şey dedim.
Evet bugün.
Rainbow yapmışsın, güzel olmuş.
Baktı bugün okul kalabalık. <laughs> Bu ne abi, pazar poşeti.
Çek kardeşim şu rezilliği çek.
Pazar poşeti benim motivasyonumu bozdu. Ne?
Sen çünkü burjuva sınıfından.
Hadi hadi kağıtları hazırlayalım.
Abi düşünsene bu videoyu Münir Hoca izliyor.
Kanka bunları koy, yani az, yani kese kese koyarım.
Hocam bütün videoları izledik. Zamanın aşkları Tatlı telaş.
Ne diyorsun ya? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. 15 kala falan paylaşacağız dediler ha.
15 geçecek.
Her türlü 15 kala aynı şey işte.
Neye 15 kala? Buçuğa 15 kala bir.
Birebir. Bütçe 15 kala abi. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben Teams'e 11.01'de yükledim. Bir şey olur mu? Bak diyor ki sizinle diyor 13.15'te paylaşacağız diyor.
Hesaplamalıyım. Ettin değil mi? Ettin.
Bütçe 15 kala abi işte.
Ben de aynen.
Ya bu listede kalmamış mıydı?
Evet.
Ama şey,
Arkadaşlar ben sayfamı açıyorum. Yeni bir sayfa, yeni bir hayat, yeni bir başlangıç.
E nerede ya? Nerede?
o kadar güzel çizeceğim ki 95 alacağım ben.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir dakika bekleyin, bir dakika. Bekleyin, herkes sakin olsun. Önce ben sakin olayım.
İngilizcem açıldı bir anda B2 oldum. Yemin ederim sana. Bak şaka yapmıyorum.
Şuraya baksana koşup Benan.
Ya yok, yer değiştirilmez şu an.
Çabuk. Sonra da hiç gelme.
Hayır gel söyle.
Hayır gel ya, saçmalama değil.
Ground'da çizmiyor muyuz? Yer değiştiriyor.
Ya kanka ya.
Toplan, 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 toplan. Arkadaşlar burada sınav var, çıkıyoruz.
Yok.
Şu anda aleyhimize işliyor her şey. Arkadaşlar şimdi suratlara bakın, aşırı gerginler. Herkes midterm yüklemeye çalışıyor. Bakın, bakın. Suratlar belli. Bu kız hala bitirmedi. Oldu mu kanka? Kanki bak te şunu masa üstüne at şuradan. Yükle de unutma. Ha. Yükledin mi?
Doğru yere ekledim değil mi? Şimdi bir Zeynep vakası olmasın lütfen.
Tamam olmuş. Bu böyle olunca yüklediğin oluyor. Arkadaşlar şimdi sınavdan çıktık. Ben geldim şeye. Yurda geldim şu an. Odadayım. Saat 6'ya geliyor. İftar vakti ufak ufak geliyor. Biraz yorgunum ve evet sadece yorgunum. İşte teslim ettik şeyleri, ödevleri. Yarın da 3 tane daha sınavım var. Bilmiyorum nasıl olacak. Onlar biraz riskli sınavlar. İnşallah güzel geçer. Bugün arkadaşlar bu arada okul inanılmaz kalabalıktı. Hayatımda okulu bu kadar çok kalabalık görmedim. Zaten bir senedir gidiyorum. Okulu bu kadar hiç kalabalık görmemiştim. Her yerde not okuyan insanlar, her yerde öğrenciler çalışıyorlar. İnanılmaz bir gergin bir ortam vardı yani. Herkes böyle bir yarış halinde. Neyse, garip bir ortamdı. Yarın da sınavım var. Yarın da vlog çekeceğim. Hatta akşamleyin galiba iftarı birlikte yapacağız kızlarla. Yani saat 7 çeyrek 7 gibi falan bitecek sınavımız. En son sınavım. Ne yemek buluruz, ne yeriz hiçbir fikrim yok ama buralarda olacağız yani yarın da. Öyle. Şimdi ben gidiyorum. Biraz daha çalışayım. Biraz uyuyayım. Görüşürüz.
The next day.
Aşırı stresliyim. Deli stresliyim. Bugün 3 tane sınavımız var. Saat 12'ye geliyor. Bekle.
Siz sola kayın, biz sağa geçelim.
Arkadaşlar biz sınav için amfiye geldik şu anda.
Evet arkadaşlar.
Son kez söylemek istediklerin neler?
Çok heyecanlıyım.
Hı.
Aslında hiçbir şey bilmiyorum. Bakalım çalışmadan geçebilecek miyim? Onu test etmek için bu sınava giriyorum şu an.
Hadi bakalım. Bakın. Benan'ın heyecanı peki kanka.
Arkadaşlarıma çok güveniyorum.
Benan eli ayağı titriyor.
Çalışma ve evet Nisa Bölükbaşı'na benziyor.
<laughs> O ben var ya stres topuyum şu anda gerçekten. Deli stres.
Hava çok güzel ya.
Bu akşam iftarı güzel açacağız.
Anneme dedim, anne geç geleceğim dedim, ona göre hazırla kendini.
Şerefine. Anne geç geleceğim. Ömer Ömer el salla bak hadi. <laughs>
Güneş gözlüğü kaç tane?
Arkadaşlar hoca yoklama alıyor. Sınavda yoklama alındığını ilk defa görüyorum.
Kanka niye biliyor musun?
Herkes burada.
Olmuyor.
Arkadaşlar biz birinci sınavımızı tamamladık başarıyla.
2'ye giremeyecek.
Bugün 3 tane sınav nasıl yaparsın abi?
Da var ya. Bir şey diyeceğim. Bunu bir şekilde... Evet ya, pazartesi günümüz boş. Şimdi esnek konferansında pazartesi de.
DTA'dan sonra full esnek konut çalışıyoruz abi.
Hoca da çekebiliriz bence. Evet, kütüphaneye gidelim.
Bu arada dünler Türkçeciler sınava girdi.
Oğlum şu an bu ders sınavdan kalacakmış gibi hissediyorum.
Stüdyodan.
Yani ne sınavına girdiler?
Stüdyodan dün tarih sınavına girdi onlar.
Ben girdim.
Stüdyoda.
Abi VIP'ye geldik sanki.
Ne oluyor lan?
Bak. Burası ne kanka?
Azıcık okulu gezdir okulu. Kanka yanlış yere geldik oğlum, burası ne? Baksana mermerler, zemin bile farklı burada. Kanka arakat falan mı lan burası? Ne yapalım aynayla?
Ama flash aç.
Ne işte göster.
Ha.
Bir de galiba kopyadan yakalanmış bak.
Şimdi bilgisayar laboratuvarındayız arkadaşlar. Burada öğrendiğimiz bilgisayar derslerinin sınavını vereceğiz. Hiç öğrenmediğimiz halde.
Evet, şimdi bilgisayar sınavı. Her zaman. Always.
Elif yine çalışkan kişiliğini konuşturuyor.
Şu anda bilgisayar sınavına gireceğiz arkadaşlar. DTA sınavı. Revit ve Rhino'dan sorumluyuz. Hiçbir şey bilmiyoruz. Mebis'e gir, Mebis'e, hadi Mebis'e giriyoruz.
İsviçre'de yaşıyorlar zaten.
Mebis'e giriş yapayım.
Yeşil.
Hangisi ya? Uygulama ha.
Uygulama, etkinlikler. Kanka bu ne?
<laughs> Kanka YKS diye
2 hours later.
Ben kaldım.
Berbat geçti. Kanka ben de kaldım yani.
Çok ne yaptı işte?
Ne yaptım ki? Line'da yapmıştım ben.
Aynı şeyi yaptı.
Tamam.
Nasıl geçme? 10 falan
Bok gibi
Hayır line değil.
aldım.
yani.
Instruct Planning.
Uzun olan işte.
Evet onu yapmıştım.
Aynen.
Kütüphaneye geçtik Zeynep Açan'la.
Ben de geçeceğim şimdi de.
Siz kütüphanede nasıl çalışacaksınız abi? Ben sessiz çalışmak istiyorum ya.
Sessiz çalışacağız zaten.
Sessiz Sesli diyorum.
Ben sesli çalışamam.
Güzel okulumun betonarme kampüsü. Betonerme. Konkret kampüsü.
D vitamini alıyorum.
Bak Elif'e yazmışlar. Demişler ki abla çok tatlı yazmış.
Yeah.
Başladı zaten.
Yeah. I bet little baby gon' give it up. Mm-hmm. I said, little shorty, don't fuck this up. Mm-hmm. She do it proper, attitude like she Madonna. She think it's song, trading that Balenciaga. Yeah. You rappers trash, gon' give it up. Mm-hmm. I like that man, but you bitches fuck.
Hazır mıyız? Çok hazırız. Bakın hazırız. Her şey hazır.
Bayağıdır Survivor izlemiyorum ya. Bugün de izleyeyim bari.
Ben var ya aşırı acıktım ya. Şu anda arkadaşlar esnek konut seçmeli ders sınavımıza gireceğiz. Aşırı heyecanlıyız. Stüdyolardayız. Ne olacak hiçbir fikrimiz yok.
2 hours later.
Bilal sınavın nasıl geçti?
Bilal sınavı yine harikaydı.
O kadar açım ki yani midem acıyor artık. Da şu kızları da bekleyelim de. Kanka ne yaptın?
20 geçe çıkacak 10 dakika sonra.
Tamam.
Arabayla Makubunun oraya gideceğiz.
Tamam.
Oradan alacağız.
Tamam.
Arkadaşlar bugün en zor gündü bence. Gelin hadi.
Evet, bugün en zor gündü kanka.
Bugün en zor gündü ve bunu anlattık kanka.
Çünkü nedenini söyleyeyim mi?
Gel.
Dün, bak bir dakika, en başından beri, hayır bak en başından anlatıyorum.
Diğer arasında 5 saat var.
Öncelikle dün zaten 5 saat çizim yaptık.
Kanka vakit kalmadı zaten aynen.
Dünden başlıyor bugünün yorgunluğu. Zaten eve gittik, yorgunluktan ölüyoruz. İftardı, oydu bu.
Benim beynimin içi acıyor şu anda. Arkadaşlar yarın bu arada bizim MTS dersimiz, stüdyo dersimizin sketch sınavı var. Garip bir sınav. İlk defa gireceğiz bir de. Çok heyecanlıyım yani onun için de. Hayır, bir insan yeteneksizse mimar olamıyor mu?
Sen beğenmeyecek.
Sketch yapamıyorsa.
Abi benim hayal gücüm yetenekli değil yani. Ne yapayım? Benim...
Şu kaşım ağrıyor bak, şu kaşım. Arkadaşlar şimdi biz iftar yapmak için pizza falan sipariş vermiştik. Şimdi onları alıp Hisar'a gideceğiz. Orada bir yemek yiyeceğiz. Ama gerçekten deli başına. Oha kanka aşırı güzel baksana. Çok zor, elimde bunlarla yürüyemeyeceğim. Kanka şunu açayım bir dakika. Kanka şunu bir tut, ben oturayım, alacağım kucağıma. Alayım. Hadi bismillah.
Bas!
Benim de. Basalım, 46 geçe okunacak. Arkadaşlar güne puanınız kaç? Ben 10 veriyorum.
Ben 2.
Ben 10 veriyorum. Şu an benim modum değişti aşırı.
Ben 8,5 verebilirim ben. Hayır, saat 6'dan öncesini puanla.
Tamam, altından önce yok puanım kanka. <laughs> Havanın güzelliğine bakın. Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Bayıldım. Kanka halı var da be. Yemin et. Hadi devam. Arabanın anahtarını alalım. Kanka herkese çek, beni çekmene gerek yok.
Arabanın seni çekeceğim.
<laughs> Hayır, deme.
Arkadaşlar şu anda hava çok güzel. Ve yani sınavdan çıktık. Yarın da sınavımız var ama umurumuzda <laughs> değil.
Ya yarınki çok basit.
Yarın tek bir tasarım dersi gibi.
Asıl cumartesiki DTA sınavına ne yapacağız mesela ya?
Kanka. <laughs> Boş ver. Diyeceğim, tam şu ortaya, tam şu meydana oturun.
Gün batımına falan baksana.
Keşke topumuz olsa.
Sallamadan çek hayatım. Birazcık kameramanlık bilgin olsun.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Böyle çekiyordum, bir anda aşağıda kal.
Seçmeli. Seçmeli.
Ezan okunuyor an itibariyle.
Ya ben oha çok güzel görünüyor.
Ya. Bir dakika biraz uzaklaştırayım.
Ama şu ot tam şeye geliyor. Oha tam böyle şey gibi oldu. Pinterest.
Hadi devam ki. Yemek. Topun var mı?
Bilmiyorum. Var mı arabada? Let's go. Come here.
Let's go. Geliyorum ben. Koş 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 koş. Benim koşuşa bak. Yarasın kardeşim.
Boğazımda kal.
<laughs> Kaldı.